Dur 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 vereceğim dur. Ne kadar şaşkın tavuk bunlar. Böyle. Hiç durmuyorlar. Gördün mü Zeynep? Elimden düşürdüler. Merhaba, hoş geldin. Elimden düşürdüler ya. Bak kaçak bir tane tavuğumuz varmış. Açalım da gelsin dur. Dur. Kaçak tavuğumuz var. Nasıl sığdın sen oradan acaba?
Anne işte ya, işte ya, anne işte ya, ondan da anne işte ya. Anne böyle
Başka var mı? O plastik yumurta. Pamuk oynuyordu ya. Hoş geldiniz. Evet, Pamuk oynuyordu ya o plastik. Pamuk yok ortada. Kız sen ne yaptın? Her tarafımı toz ettin benim.
anne o kadar yani
Çoraplı evet. Bak nasıl lahana yiyorlar, gördün mü?
Anne uyudum.
Elinde mi yedireceksin?
Al bakayım.
Bak.
Ama ne
Neye hazır mı?
Bebeğim benim.
Yusuf elini yiyecek bu da bak.
Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim.
Ay tavuğun duruşuna bak ya Rabbim. Gözüm değdi. <laughs> Ters çevir onu Zeynep.
Niye?
Heh, öyle daha rahat yerler. Bak. Selam, hoş geldin. Yavaş, horozunu korkuttun. Gel bir dakika yanıma, bir şey diyeceğim. Gel. Mandalina değil o. Portakal. Gel bakayım yanıma. Ne oldu? Ne oldu? Hoş geldiniz arkadaşlar. Zeynep hoş geldiniz de. Bak.
Hoş geldiniz.
Gene mi aldın çirkini?
Bebeğim.
Pamuk yok ortada Zeynep. Çağır bakayım gelsin.
Baba, baba.
Öyle gelmez. Aha geldi, vallahi geldi. <laughs> Öyle gelmez dedim, geldi Pamuk. Nereden çıktı o? Yoktu ortada. Teşekkür ederim Halime, iyiyim. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Anne. Arkadaş yedik.
Arka bahçeye mi gitmiş? Zeynep yumurta var mı? Hadi baksana.
Bakıyorum.
O ne? O nasıl bir yumurta? Bakayım.
Yok da yok.
Yumurtaya bakın arkadaşlar.
Dik dedik.
Bu kadar küçük yumurta mı? Git bir tane var mı? Büyük yumurta getirsene. Geçmiş olsun Halime. Allah şifa versin inşallah. Getirdin mi? Bu nasıl bir yumurta? Arkadaşlar yumurtamıza bakın. Dur kırılmasın.
Ama bak anne.
Sen de mi getireceksin? Git birini kardeşine ver hadi.
Ay bak.
Bakar mısınız yumurtamıza? Hoş geldiniz.
Anne ben şurada güler anne.
Bugün küçücük yumurtayla uyandık güne.
Bu ne?
Getir bakalım, getir. Belki bilen birisi söyler. Arkadaşlar bak. Horoz yumurtası mı? Böyle mi oluyor acaba horoz yumurtası? Anneciğim dur, onu bırakma, kırılır. Onu elinde tut. Sığmaz.
Kafam da yıktı kafam.
Kafan mı karıştı?
Ya bu ne? Ya dönüyor mu lan? Ya dönüyor mu?
Vallahi hangisi yumurtladı acaba?
Pamuk nerede?
Baksanıza çok tatlı değil mi? Yusuf bunu sana yedireyim mi küçücük yumurta?
Anne hayır anne. Anne bunu durmayalım anne.
Kırmayalım mı? Hatıra niyetine mi saklayalım?
Pamuk doğuyor.
Ferik yumurtası.
Doydum.
Muhtemelen baksanıza. Gel.
Anne yok da bu pamuk mu anne?
Pamuk yumurtlar mı sende kedi?
<laughs>
Şaşkın kedi yumurtlamaz. Horozun yumurtası o horoz. Hangisinin acaba? Dayının horozu olabilir.
Benim aracım nerede benim?
Senin horozun mu?
Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi
Horoz senede bir kere yumurtluyormuş ama bilmiyorum.
Olabilir, yeni açmış bir tavuk da olabilir.
Ama bu ne?
Göstersene Zeynep küçük yumurtayı. Küçücük yumurta. Zeynep senin gibi minnak.
Umarım bu benim yumurtam değil mi?
Sen mi yumurtladın? <laughs> Şaşkın.
Bunu götürüyorum. Tık tık tık.
Ama öyle diyorlar. Horoz senede bir kere yumurtlarmış diye duydum ben de. Denk gelmemiştim hiç. Onu bana ver, o yumurtayı. Sen şunları alıp nenene verir misin?
Tık tık yumurta bu ne?
Evet, yanımızda kalsın küçük yumurtamız. Uğurumuz olsun bizim. Aa, öyle mi? Öyle yapalım o zaman, kalsın pinekte. Çok güzel. Yusuf sen de gördün, beğendin mi? Şöyle. Küçücük. Allah Allah, ben de duymuştum halbuki horoz senede bir kere yumurtlar diye ama. Aa, Pamuk geldi. Pamuk. Pamuk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yumurtlamazmış. Hmm. Neyse küçük, yine de arkadaşımızın dediği gibi kümeste kalsın. Bereket olur belki. İnşallah. Maşallah iyi yiyorlar lahanayı. Hmm, olabilir Halimeciğim. Sen ne yapıyorsun? Ay kaçtı, gel buraya. Yusuf sen ne yaptın? Bak bak.
Hayır yani.
Pamuk burada geziyor. Sen nereden getirdin onu?
Yemeğini getirdim yeter.
Pamuğun yem mamasını mı getirdin? Bugün Yusuf da yanımızda. Yusuf. Yusuf buraya baksana, merhaba de. Hiç oralı değil Yusuf. Çünkü kediyi gördü. Zeynep bu horozunu verelim mi? Göktürk'ü.
Oy dur.
Mamasını mı yiyor? Öbür kedi yine yok ortalıkta.
Evet anne.
Arkadaşlar bir tane kedi geldi evimize. Gri renk böyle çok güzel.
Anne bir tane.
Geliyor karnını doyuruyor gidiyor. Bak beyaz boncuk kümese gidiyor. Yumurtlayacak herhalde.
Ay anne dedi ya anne.
Kedi de mi lahana yiyecek? Şaşkın sen lahana yer misin? Tavuklar evet yumurtlar da e, ben daha önce duymuştum. Horoz senede bir kere yumurtluyor. Horoz olunca diye yumurtluyor. Kırma anneciğim, tamam mı?
Anne.
Kümese koyacağız onu. Bereket olsun inşallah kanalımıza, olur mu?
Anne bunun içinden değil değildi zaten oğlum.
Onun içinden civciv çıkar mı ki bilmiyorum.
Anne dedik anne bak.
Şubat'a kadar bekletemeyiz anneciğim.
Anne bak anne böyle anne.
E, küçücük şu kadar civciv olur değil mi?
<laughs>
<laughs> Keşke beklesek, gurk yatırsak da bunu yatırsak. Çıkar mı bilmiyorum.
Anne. Şöyle güzel.
Vallahi bilmiyorum Halimeciğim. İnternete yazsam belki söylemez de eski insanlar bilir ama onlardan gelen bir gelenek var. Horoz senede bir kere yumurtluyor diye. Hatta e, daha önce başka birinde de duymuştum ben böyle küçük yumurta. Denk gelmemiştim. İlk defa şimdi denk geldi. Küçücük yumurta. İnsan pişirmeye de kıyamaz bunu ya. Küçücük. Pamuğun yayılmasına bakın arkadaşlar. Güneşi görmüş. Dün ne yapmış Pamuk biliyor musun Zeynep? Biz yokken. Sen gizli gizli içeriye geç. Limonun kafesine saldır. Limonu yiyecekmiş neredeyse.
Anne anne. Bak. Şimdi de gösteriyorum. Anne anne şimdi.
Evet Uğur. Dinleyeceğim inşallah. Koyacağım. Bereket olsun diye. Kanalımıza bereket olur inşallah. Kümese koyacağım.
Anne bu anne de.
Kırma ama bak.
Anne anne şimdi.
Bunda tabii ki belli.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Dün Zeynep kuzenleriyle beraberdi. Oyunlar oynadı.
Anne bir de elimi de yap.
Evet, kalp çizdi. Kalp çok seviyor Zeynep.
Ben de de bak bak.
Belki yani tavuk da yumurtlamış olabilir.
Bak bak.
Yeni açacak tavuklar vardı çünkü.
Anne ben onun üstüne
Üstünü mü kapatmış? Evet Alimeciğim, öyle yapıyorum arada. Devamlı değil ama soğanı doğrayıp içerisine acı pul biber bir diye. <coughs>
ayağıma bakmadım ben.
Ayağına mı basıyordu?
Sen çağırdın mı gelmezler. Aa, geldiler. Yine şaşırttı beni. <laughs> Sen yine şaşırttın beni. Evet, ben de biliyorum da senede bir kere böyle yapıyorlar diye. Zaten böyle horoz olacaklar vardı. Dört tane horozumuz var. Muhtemelen onlardan biri yapmış da olabilir.
Anne bunlar bugün asla
Aç mı bunlar bugün? Baksana lahanayı nasıl bitirdiler.
Anne
Keşke Şubat ayına kadar böyle küçük yumurtalar bulsak gurk yatırırdık, altına koyardık, bir şey çıkar mı acaba diye. Bak bak nasıl kovalıyor. Bir tane güzel horoz lazım bana ya. Bu horozumuz çok da iyi değil. Aslında bu var da ötmüyor. Ötüyordu ne güzel.
Anne bunu yaptılar.
Pamuğu mu yatıralım gurk? Gurk yatar mı pamuk?
Evet, ben şunu ver.
Ne yapacaksın onu? Kırma ama onu. Kırılmasın. Bunu kümesimize koyacağız, tamam mı? Yusuf. Hayır. Bak gene aldı çirkini. Ben bu çirkini hediye edeceğim. Görürsün bak. Çirkin dediğimize bakmayın arkadaşlar. Mavici bir tavuk. Cins bir tavuk. Zeynep adını öyle koymuş. Kimseye de vermiyor. Zeynep verelim bence. Hediye edelim bence. Ama neden? Mesela bir tane takipçimize hediye etsek ne güzel olur. Hoş geldin Ayşe. Güneşten çıkar mı hiç? Çıkmaz biliyorum, şaka yapıyorum.
Anne, anne versene. Ben bir
Ama kırma yumurtamızı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teyze mi geldi? Koşma, yavaş düşersin. Yarın Yusuf'un kontrolü var arkadaşlar. Dua eder misiniz ya? Tabii ki Defne, söylerim İrem. Zeynep buraya gel. Hem yumurtanı göster. İrem'in selamı varmış. Sen de söyler misin? Aleyküm selam. Söyle, öğrenmiştin ya.
Tabii ki.
Aleyküm selam.
Bir de Kenan hoş geldin de.
Selam, hoş geldin.
<laughs> Şaşkın seni. Gel yanımda dur sen.
Anne verir misin? Anne doludan anne. Doludan anne. Anne bunu durma.
Ben mi kıracağım? Sen kıracaksın. Yumurtamızı gördün mü?
Anne.
Yemin içine karıştırın. Ya ben arpa veriyordum bu ara, iyi yumurtlatıyor falan diye. Arpa bir de daha sağlıklı. Çok verme dediler bana. O yüzden tekrar buğdaya falan döndüm biraz. Onu kümese koyacağız, bereket olsun diye.
Anne ona bir dakika yaptıracağım. Anne
Hadi güzel, onu kümese koyar mısın yumurtayı?
Almanı yakalayacağım. Onu koyacağım. O yumurtlayacak. Ondan sonra sokuyorsunuz. Gel şimdi. Şimdi koyacağım.
Ondan civciv çıkmaz anneciğim. Tabii ki Ömer hoş geldin. Söylediğini anladınız mı? Küçük yumurtayı oraya koyacakmış. Almanı yakalayıp tavuğu üstüne koyacakmış. Hem yumurtlasın hem gurk yatsınmış. Akla bakar mısınız? Almanı arıyor şu anda. Alman orada. Zeynep, Alman orada. Ya ben yatırmak istemiyorum bu araya. Havalar çok soğuk. Anca Şubat'ta yatıracağız. Kısmetse. Çünkü yatırdık. Yine e, kış değildi ama sekiz civcivden bir tane kaldı sadece.
Merhaba.
Hoş geldin. Selam olsun Pozantı'ya. Alman kaça kaça geri geldi. Tutmuş Alman'ı götürüyor yumurtlasın diye. Ya bu kadar hayvanları seven bir çocuk gördünüz mü?
Anne. Anne.
Bak Alime ablan diyor ki Zeynep Çirkin'i bana hediye et diyor.
Hadi. Hayır.
Ama neden? Ama biz söz vermiştik. Takipçimizin birine hediye edecektik bir tane tavuk. Peki hangisini hediye edersin? Hangisi? Çaparı mı? Ha, kınalıyı. Kınalıyı bunuymuş.
Bak herkes tavuk istiyor, gördün mü? Zeynep tavuksuz kalır sonra. Yusuf'un horozunu verelim.
Aha bunu. Aha bunu. Aha bunu.
Gel cu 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 cu. Pamuk.
Aha. Aha bunu. Aha Dudu'nun arasını da.
O yumurtayı bana verir misin?
Hayır. Hayır. Onu spor yaptıracağım.
Hayır canım, kırılmasın o. Kalsın. He Yusuf. Ee, evet arkadaşlar, yok ameliyat olmayacak çok şükür de Yusuf'un bir rahatsızlığı var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir iki hafta oldu falan e, rahatsızlandı. Yarın E E G testine girecek kısmetse. İnşallah temiz çıkar diye umuyoruz. Dua ederseniz çok mutlu oluruz temiz çıksın diye. Teşekkür ederim Beyza. Yusuf burada. Yusuf bakar mısın bir?
Anne
Yine çukur mu? Devam mı ediyorsun çukura? Yumurta, Zeynep bu yumurtayı çukura gömelim de yumurta ağacı çıksın mı?
Evet.
<laughs> Hemen de inanıyorsun. <laughs> Çocukken bize öyle derlerdi. Sakız çiğneme, yutarsan sakız karnında ağacı çıkar derlerdi. Çekirdek ağacı, tırnaklarını yeme tırnak ağacı olur.
Ben diyeceğim.
Selam, hoş geldiniz.
Bir de yaptık.
Neyi vereyim Alime? Sabah akşam. Dur anneciğim, yumurta kırılmasın.
Anne var. Babam.
Tamam Zeynep. Bakar mısın bir bana?
Efendim.
Beyza merhaba der misin?
Anne seni doyum.
Hayır anneciğim olmaz, ben şaka yaptım. Verir misin bana?
Anne yapmadım.
Tamam kırma, tamam mı?
Anne şuna da.
Sen de merhaba de. Buraya bak.
Velele. Anne gerçekten iki tane anne gerçekten.
Hayır canım, yumurta ekilmez. Rica ederim, ne demek? Ne yapıyorsunuz hala siz?
Yumurta ağacı yapmışım, çukur açıyorum.
Yumurta ağacı olmaz, ben şaka yapmıştım.
Hayır, yaka yapmadım.
Şaka yaptım. Soralım, yumurta ağacı olur mu arkadaşlar? Olur demeyin sakın, sonra bütün yumurtaları böyle toprağa gömer.
Bizi ne dedi?
Kimse bir şey demedi daha.
Ben de elimden dolayı. Hani inşallah evet derler.
İnşallah evet mi derler?
Hadi çocuktan da.
Bak olmaz dedi Beyza ablan.
Ya.
Zeynep olmaz dedi. Yumurta ağacı.
Oğlum.
Olmaz. Yumurta ağacı olmaz anneciğim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar yumurtamıza bakın bugün. Küçücük bir tane minnak yumurta. Kınalı sen mi yumurtladın yoksa?
Of ya şunu satmaktan.
Zeynep. Ha Lia nerede diyecektim Zeynep. Lia oradaymış, karşıdaymış. Tek başına kaldı ya. Annesiyle geziyor öyle.
Annesine.
Lia bak tek civciv kaldı. Bak yumurta ağacı olmaz ki dediler, gördün mü?
Ya. Hiç yapmakım.
Ya sen demedin mi sorduk. Olmaz derlerse olmaz. Sen niye hala ısrar ediyorsun?
Şimdi yumurtayı ver bakalım.
Önce tamam. Önce plastik yumurtadan dene. Oluyorsa bunu yaparız. <laughs> Ne oldu?
Bak. Bak bundan bir bundan da çok
Plastik yumurtadan dene. Olursa yaparız, tamam mı?
Tamam. Ma da bekleyecek akşam olanı.
Tamam, başında bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Hadi dedik bıraktık yumurtayı değil.
Tabii ki ismini söyle. Hatay burası. İsmini söyle, şu an okunmuyor ismin de.
Dedik daha fazla toprak bulmam lazım.
Daha fazla mı? Her yer toprak zaten. Nereden bulacaksın toprak?
Anne bak olduğumuzu.
Senin horozun mu geldi? Bu Yusuf'un horozu arkadaşlar. Çok mu seviyorsun horozunu?
Gitmedi.
Gitmez zaten. Nereye gidecek? Bak yanında geziyor senin horozun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapabilir misiniz? Abone olmayı unutmayın. Şu an yumurta ekiyoruz. Buğday falan ektik, hepsini geçtim, yumurta ekiyoruz ama plastik yumurta. Yusuf sen de ekeceksin mi? Yusuf Alman'a bakar mısın? Lahana yiyor, lahanayı ayağıyla didiyor.
O şöyle.
Annem oraya niye yoruluyorsun? Şuradan alsana. Şuradan al. Her yer toprak zaten.
O yollayacağım buradan.
Cevap verdim Alimeciğim az önce aslında. Evet yeni geldin. İsmini yazarsan söyleteyim selam. Yusuf'a ne olduğunu bilmiyoruz. Yani rahatsız. Geçen gün rahatsızlandı, böyle kitlendi, bir bakışları falan dondu. Ee, bir gün boyunca hastanede kaldık. Gözlem altında. Yarın E G'ye girecek. İnşallah bir şey çıkmaz diye dua ediyoruz. Ne olduğunu şu an doktor da bilmiyor. Bir anda kitlendi bakış.